Evet, yine güzel bir logaritma sorusuyla beraberiz arkadaşlar. Yine ben bu soruyu çözmeden önce siz mutlaka videoyu durdurup kendiniz çözün ve benim çözümlerimle karşılaştırın. Verimli olsun, etkili olsun. Şimdi arkadaşlar, x ve y birden farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere x üzeri ln y diye vermiş. Buna göre ln x çarpı ln y değeri kaçtır? Öncelikle şu karmaşadan kurtulmamız lazım. Doğru mu? Bunu indirgememiz lazım. Arkadaşlar ben şu x üzeri ln y'yi yazdım. Şimdi arkadaşlar şu x üzeri ln y'nin açılımı, ben aynı zamanda şu x üzeri ln y ifadesini şöyle yazabilir miyim? Logaritma e tabanında y diye yazabilir miyim? Evet. Peki logaritmanın kurallarından dolayı şu y ve x yer değiştirebilir mi kendi aralarında? Tabii ki de. Yani y üzeri logaritma e tabanında x diye yazabilirim. Doğru mu? Şimdi şunları düzenleyelim. Arkadaşlar bu neye eşittir? Bu neye eşittir? Şurası düzenlersek logaritma x üzeri logaritma e tabanında y ln y'ye mi eşittir? Evet. Y üzeri logaritma e tabanında x ise y üzeri ln x'e mi eşittir? Evet. Demek ki x üzeri ln y ile y üzeri ln x birbirine eşittir. Bakın x üzeri ln y ile y üzeri ln x'ler birbirine eşitmiş. Ben bunlara a diyorum. Bakın sadeleştiriyorum şu anda. Soruyu daha basit hale getirmeye çalışıyorum. X üzeri ln y'ye a dedik. Artı y üzeri ln x'e a dedik. Doğru mu? Böyle çıktı zaten. Artı x üzeri ln y a'ydı çarpı y üzeri ln x yine a'ydı. Doğru mu? Bu da 15'e eşitmiş. Evet, şurası 2a artı a kare eşittir 15'miş arkadaşlar. A kare artı 2a 15'i karşıya attık. Eksi 15 eşittir 0 mı? Evet. Bunları çarpanlarına ayıralım. A, A diye ayırdım. Şurayı 5'e eksi 3 diye mi ayırdım? Arkadaşlar A bir 3 gelecek. A bir de eksi 5 gelecek. Fakat eksi 5'i alamıyoruz değil mi? Logaritmanın tanımından dolayı A demek ki 3 olacak. Evet, A'yı 3 bulduk. Şimdi arkadaşlar artık taşlar yerine çok rahat bir şekilde oturdu. Artık yerine yazabiliriz. Yani ben şurada örneğin şunu aldım veya şunu da alabilirsiniz. Sıkıntı yok. X üzeri ln y'yi ben kaç buldum arkadaşlar? 3 bulmuşum, doğru mu? Şimdi ben burada her iki tarafın da ln'ini alırsam, yani şöyle yaparsam, her iki tarafın da arkadaşlar ln'ini alacak olursam, Ln'in kurallarından dolayı arkadaşlar şu üstteki ifade direkt katsayı olarak geçmeyecek miydi? Yani ln y çarpı ln x eşittir ln 3 olarak otomatikmen çıkacak. Zaten bize de bunu sormuştu. Ln x çarpı ln y kaç eşittir? Ln 3'e eşittir. Çok güzel bir soruydu. Yorumlarınızı bekliyorum.